Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün Erdem böyle serverlar açmış. Serverlarına bakacağız. O şu an duşta. Bu ne? Burada bir şey yok yani. Bundan çıkalım. Arkadaşlar, Minecraft'tan Minecraft Pocket Edition de nasıl Hunger Games'e girilir onu göstereyim. New diyoruz. Sağ üstte böyle bir şey var. Gösterdim. Ona tıklıyoruz. sg.lbsg.net diyoruz. Buradan no ne diyoruz? Name isim yazmamız gerek. Bunu sallayabilirsiniz. Önemli değil. Şuraya IP adresine yazacağız. sg.lbsg'yi yazdık. Burada böyle çıkıyor. Buna tıkladığımızda giriyor gördüğünüz gibi. Biraz ah kastı ya. Attı serverdan. Buraya girdiğinizde o giriyor zaten. Atacak şimdi. Eminim. Çıkayım ben. Bu burada duruyor. Bunu sileceğiniz zaman silebilirsiniz. Bu burada duruyor zaten. Oradan yani isminizi falan koyabilirsiniz. Lifeboat'a basıp orada zaten mod isimler var. Onlara tıklaya tıklaya, yani hepsinde dolu oluyor bazıları. Onlara tıklaya tıklaya olabilir. Karşınızdaki dümdüz gideceksiniz ve oradaki serverlara gireceksiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.